Aydınlanma döneminde yapılan en benim ilgimi çeken tartışmalardan bir tanesi şeydir. Ateistler toplum kurabilir mi?
Enteresan bir soru sordunuz hocam. Ateistler toplum kurabilir mi?
Yani ateistler bir topluluk kurabilir. Yani bir dernek falan olabilir. 5-10 kişi bir araya gelebilir de. Sadece ateistlerden oluşmuş bir toplum olabilir mi? Şimdi ciddi ciddi olamaz diyorlar. Niye? Çünkü otorite olması lazım. Bazı onları bir araya getirecek değerler olması lazım. Çünkü orada o dönemde tabii şunu unutmamak lazım. Bugünün ateist değil, o günün ateisti aynı ateist değil. O dönemde böyle kilisenin kılıcı da var. Ve ateist dendiğinde bugünkü gibi Tanrı'ya inanmayan kastedilmiyor. O dönemde ateist bir anlamda nihilist, hiçbir değere inanmayan, hiçbir değeri olmayan.
Peki eğer otoritenin olması gerekli diyorsak ama bir yandan da aydınlanmanın önünde bir engelse otorite, bir yandan da bu böyle bir tezatlık oluşturmuyor mu?
İşte şimdi şöyle mesela Cumhuriyet kısmına gelirken bazı zihnimde tasarladığım noktalar vardı. Onlara da işaret etmek istiyordum. Ama otoriteye ihtiyacımız varsa o zaman siz diyorsunuz ki tabii mantıksal çıkarım olarak doğru. Yani siz zincirlere ihtiyacımız var diyorsunuz. Yani vasiler, vekiller, veliler olmadan yetkilerimizi devredeceğimiz, bizim yerimize düşünen, bizim yerimize karar veren kimselere o otorite demek bu demek. Otorite illa kılıçla, zorla boyun eğdiren demek değildir.
Tabii ki otoriteye ihtiyacımız var ise.
Gönüllü boyun eğme. Orada otorite, Dante'nin otorite ile ilgili açıklamaları vardır. Müthiştir yani. Otorite babadan devlete geçiştir. Aslında bu aracı sınıflar babanın otoritesinden liderin otoritesine geçiş. Gerçi ben babayla sorunu olanlarda bu lidere tapınma zaafı olduğuna inanıyorum. Böyle çok önder, lider filan şeylerini fazlaca ciddiye alan tiplerde bir baba sorununun arkada yer aldığını düşünürüm. Babaya ihtiyaç.
duyduklarını düşünürüm. Ama neticede babanın yerini devlet alabilir mesela. Tanrı alabilir. Tabii yani o orada sürekli babadan kopuş. Baba bir anlamda yıkıma uğratılıyor ve onun yerine ya Tanrı geliyor, ya önder geliyor, ya şeyh geliyor, ya lider geliyor filan. Hiç otorite olmadan böyle bir kumsal düşlüyorum. Kum tepelerinin bile olmadığı, uçsuz bucaksız bir okyanus gibi bir kum okyanusu diyelim. Böyle bir toplum, yani herkesin eşit olduğu, herkesin özgür ve eşit olduğu ama bir arada olmayı da buna rağmen başardığı bir toplum düşleyebilir miyiz? Ya da ne kadar düşleyebiliriz? Şimdi otoriteye ihtiyaç söz konusu olduğunda vasilere, hamilere, prangalara, boyunduruklara ihtiyacımız var demektir. Bana sorarsanız benim özel kendi yorumumu söyleyebilirim. Kısaca araya sıkıştırabilirim. İnsanın aldanmaya ihtiyacı vardır. Yoksa özellikle memeliler, <laughs> akıllı memeliler kendilerini aldatmadıkça yaşamda kalmayı beceremezler. Yani onlara ilk sütünü veren, ilk yiyeceğini, işte barınmasını, bürünmesini sağlayanlara olan borcunu ödemesi ruhunun prangalara teslim etmesiyle mümkündür. Yani hiç kimse Tolstoy gibi kundağa sarıldığı anı böyle hatırlar ya da tasvir edebilir mi bilmiyorum. Yani bu ne kadar büyük zulüm ya diyebilir mi kundaktaki bebek? Bu ayrı bir konu, edebiyatın konusu diyelim. Ama neticede Adorno'nun o söz ettiğim konuşmasında muhatabı, bu işlerde emek vermiş bir zat, şimdi ismi aklıma gelmiyor, çok ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki öğretmenlerin otorite haline alması. Şimdi ben burada konuşuyorum, ben anlatıyorum, hocam ne diyorsunuz filan diyorum. Şimdi düşünsenize ben sizin için otorite haline geldiğimi ya da izleyiciler için otorite haline geldiğimi ve bunu beklediğimi, yani sözlerime koşulsuz itaat beklediğimi ya da evet hocam haklısın, Dücane hocam hep doğruyu söyler, hiç filan falan, o zaten yanılmaz filan. Bunu benim bilgiyi aktarma sürecinde insanlarla kurduğum ilişkide onların üzerinde eylemlerinde değilse bile zihinlerinde bir otorite haline gelmeye çalıştığımı düşünün.
Sanki bunu yapabilirdim amaçlasaydım gençken. Çünkü 40 yıldır ders veriyorum. Ders daima sizden o konuyu daha az bilen, hatta hiç bilmeyen insanlara verilir ve bu bir iktidar biçimidir. Yani bilginin iktidarı, bilgi, knowledge is power şeyin ünlü sözü, bilgi güçtür.
Güçtür.
Şimdi öğretme işlemi öğretene bir iktidar sağlar. Orada çok ilginç bir söz geçiyor. Diyor ki Almanya'da seküler eğitimde yine otoriteler çıkıyor. Bu sefer rahip değil. Yani sakalı, cübbesi, işte şeyi beline bağladığı ipi filan yok. Ya da işte kıyafeti filan rahip değil. Ama çağdaş öğretmen. O da aynı şekilde otorite kuruyor. O da bilginin iktidarını kullanıyor. Yani bugün hukukçular, siyasetçiler değil sadece. Akademiya bilginin iktidarından pay almak istemiyor mu? Yani iktidardan bilgisi aracılığıyla pay almak istemiyor mu? Entelektüeller almak istemiyor mu?
Peki bu etik midir?
Yani olgunun kendisine bu soru sorulmaz diye düşünüyorum. Yani böyle oluyor. Yani işte erkek genç bir delikanlı genç bir kızı gördüğünde işte biraz kaymağa başlar gözleri. Bu etik midir? Haramdır evladım erkeğin kadına bakması filan diyebilirim ama doğal bir süreç var. Eyleme geçmediği sürece doğal derim. Yani böyle olur. Ama bunu bir erdeme çevirebiliriz. Öğretme edimini bir erdeme çevirebiliriz. Ben şahsen tabii ne kadar yapabiliyorum bilmiyorum ama bunu deklare ettiğim için böyle söylüyorum. Yoksa kendime bir pay çıkarmak için değil. Öğretmen kendini boşa çıkararak bunu yapabilir. Yani öğretmen, öğretici olan öğrenci karşısında öğrettiklerinin bir iktidara dönüşmesini engelleyebilir. Nasıl boşa çıkarabilir? Kendisinin eleştirebilir olduğunu, yanılabilir olduğunu sürekli hatırlatarak, dolayısıyla bunu şunun için söylüyorum, hatta yanlış anlaşılan bir sözümdür. O yüzden Benim eleştirilemez hiçbir hakikatim yok. Ben onları tek tek o tuğlaları elimle yapıyorum ve kendi kulübemi de kullandığım her tuğlayı, her çiviyi, her tahtayı emek vererek yapıyorum. Yani doğru diye yapıyorum. Yanlış olabilir ama eleştirilemez, tartışılamaz hiçbir hakikate sahip değilim. Hiç tartışılamaz hiçbir kutsalım yok. Sahip olduğum bütün değerleri tartışabilirim. Yani ben o değerlere niye sahip olduğumu, neden onları kutsal gördüğümü ya da kutsal zaten tartışılamayan demek, ne diyelim, değerli gördüğümü açıklayabilirim. Kendimi, söylediklerimi tartışılabilir kılmam, onların dogmaya dönüşmesini engeller. Zaten modern eğitimde bunu sağlıyor. Ama diyelim ki ben bir şeyh olsaydım. Hani bizde cemaatler var, tarikatlar var filan. Bir tarikatın şeyhi olsaydım. Müritlerimle aramdaki ilişki nasıl başlardı?
İtaat.
Bu itaatin biçimi, derecesi ne kadar, nerelerde itaat? Mesela şöyle mi? Evladım, ben hakikati söylediğimde tasdik et. Eğer hakikati söylemiyorsam beni reddet. Hani Hazreti Ömer'in bir sözü vardır ya, işte ben yanlış bir şey söylersem, yaparsam seni kılıçlarımızla doğrulturuz demiş çevresindekiler. Şimdi bir mürit şeyhine diyebilir mi?
Koşulsuz şartsız inanmayı mı bekler? Bunu mu talep eder?
Bunun bir tasavvufta, o yüzden tarikat dedim. Ama bu Türkiye'deki cemaatlerde de aynı mekanizma var. Ölü yıkayıcının, yani gassalın önündeki ölü gibi olmalıdır mürit. Yani ölen insanın cesedini yıkayanlar var. Bizim dinimizde böyle. O yıkayanlara gassal denir. Gassalın önündeki ölü nasıl?
Ölü yapacak hiçbir şey yok.
İşte mürit de öyle olmak olması istenir. Hatta bununla ilgili biraz romantik bir hikaye vardır. Şeyh Sanan hikayesi diye bilinir. Şeyh Sanan çok ünlü bir sufi, alim filan. İşte Rivayet oldur ki, yani onun değişik şeyleri var. Biraz Erzurum taraflarına geliyor. Bir Hristiyan kızına aşık oluyor. Ama ne yaptıysa kız aşkına yanıt vermiyor. Çünkü sen diyor Müslümansın, ben Hristiyanım diyor. Sen diyor içki içmiyorsun diyor. İşte zünnar bağlamıyorsun diyor filan. Şeyh Sanan sırasıyla bütün bunları yapıyor. Yani önce içki içmeye başlıyor. Sonra işte zünnar bağlıyor beline. O Hristiyanlar gibi giyiniyor. En sonunda hatta işte Hristiyan olduğu düşünülüyor filan. Bunun üzerine çevresinde 40 tane müridi var. Müritler yerden yere giriyor, utanıyor, dinden döndü deniyor. Elinde şarap şişesi yollarda filan. Ve hepsi onu terk edip Mekke'ye gidiyorlar. Mekke'de şeyhin en sevdiği talebesi var. Diyorlar ki böyle böyle şeyh sapıttı, iyice şey yaptı, biz de onu terk ettik. O şeyhin iyi talebesi, has talebesi hata etmişsiniz diyor. Siz niye Hristiyan olmadınız diyor. Şeyh içtiyse siz niye içmediniz diyor. Bize düşen efendiyi takip etmektir diyor. Ve Mekke'den yola çıkıp Erzurum'a doğru atlarına binip geliyor o 41 mürit. Ama bu arada o Hristiyan kız Şeyh Sanan'ın aşkına aşık olarak kelime-i şehadet getiriyor, Müslüman oluyor. Ve şeyhin atının terkisine atlayıp birlikte Mekke'ye doğru yola çıkıyorlar. Ama bu arada kızın aşireti, ailesi neyse haber alıyor ve Şeyh Sanan'ı takip ediyorlar. Anlıyoruz ki Şeyh Sanan'ın bütün yaptıkları o kızı hidayete getirmek için. Öykünün bir mesajı bu. Bu arada o müritler, Mekke'den gelen müritlerle Şeyh Sanan'ın yolu kesiştiğinde arkadan gelen kalabalık ordu hepsini orada katlediyor. Şimdi bu bir aşk hikayesiyle ilgili bir menkabe ya da bugünkü Türkçeyle menkıbe. Müritler şeyhin bütün yaptıklarını yapmak zorunda. Yanlış bildiklerini dahi. Niye? Çünkü o takdirde yani vekaleti, düşünme vekaletini tümüyle şeyhe, efendiye havale ettikleri takdirde kurtulabileceklerine, hakikate erebileceklerine inanıyorlar. Ve benim kanaatim Cumhuriyet kurulduğunda tarikatların vesairenin yasaklanması, bu konularda kısıtlamalar getirilmesi, yani Cumhuriyeti siyasal bir aydınlanmaya dönüştüren yanı yeterince başarılı olmaması ki en azından 100 yıl içerisinde bunu görmüş olduk. Bu aydınlanmanın sadece siyasal olarak kalıp entelektüel düzeyde gerçekleşmemiş olması. Hala insanların kendi başına korkmadan, tembellik etmeden, cesaretle kendi adlarına düşünme yetenekleri gelişmemiş görünüyor. Fakat işte Kant'tan öğrendiğimiz kadarıyla bu iş çok yavaş olur toplumsal düzeyde. Sadece bireylerden, aydınlanmış bireylerden ama aydınlanabilir bir toplumdan söz edebiliriz.